Danny, küçük oğlu ile birlikte daha önce garip olayların yaşandığı bir apartmanda kalıyor. Danny ve oğlu eski antika bir bodrum katı dairesinde yaşıyorlardı ve bir şeylerin ters gittiği hissinden kurtulamıyordu. Danny, oğlunun geniş, boş koridorlarda dolaşmasına sıklıkla izin verirdi. Ta ki bir gün çocuk, tesadüfen keşfettiği gizemli bir aynaya ilgi duyana kadar.
Okay, so this is the craziest shit I've seen so far. I was taking the trash out with my son, and he kept pointing at the mirror and waving, and I didn't know why. So I pulled the camera out, and I can't believe I caught this. That's Rowan.
Danny'nin oğlu Rowan, aynada masumca kendine işaret ederken tüyler ürpertici bir gelişme yaşandı. Başka bir çocuğun yüzünün yansıması kendi yansımasının yanında belirdi. Bu hayaletimsi görüntü Danny'ye geri baktı ve varlığı rahatsız edici ve açıklanamazdı. Garip bir şekilde hayalet yüzü Danny'nin oğluna şaşırtıcı bir şekilde benziyordu. Bu da karşılaşmaya rahatsız edici bir katman ekliyordu. Ancak bu ürkütücü olay aynayla ilgili tek bir vaka değildi.
It's been a while since we stopped at the mirror, and we were taking the dog out, and Rowan wanted to go check it out, and uh, I can't believe we caught this.
Whoa.
Rowan seems hyped, and he's trying to explain to me what he just saw. <laughs>
Buddy.
Yeah, I don't know. I don't know about that, bud.
Rowan bir kez daha aynaya bakarken rahatsız edici bir manzara ortaya çıktı. Aynada küçük bir hayaletimsi görüntü belirdi ve hızla kayboldu. Daha yakından incelendiğinde hayalet figürün daha önce aynada yakalanan yüze benzediği görülebilir, bu da gizemli obje etrafındaki ürkütücü atmosferi daha da yoğunlaştırdı. Şimdi klasik sorumuzu sorabiliriz. Ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi yoksa aldatmaca mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir anne ve kızı evlerinin sakinliğinde televizyon izlemek için oturdular. Korku hissini gidermek için çizgi filmler izlemeyi seçtiler. Tüm çabalarına rağmen Nane Beckett ve kızı Blake üzerlerindeki huzursuzluk hissini atamadılar. Televizyon izlemeye devam ederlerken olaylar bir anda rahatsız edici bir hal aldı.
Blakey, you okay?
We're done. It's There's nothing you can do or say to change that.
Do you want me to go open the door? Why?
Well,
No?
sucks for you.
Okay.
Okay, I, I'm honestly freaking the fuck out and I don't know what to do. Just a couple minutes ago, I got up and I closed my door because she kept pointing to my room saying, Mommy, Mommy, someone's over there.
Not yet, but we may have caught a lucky break.
And, and she was terrified. She, she was, she was terrified. Of course, freaking me out. So I went over there and she just said, no, Mommy, come here, come here, Mommy, sit, sit, Mommy, don't go over there. And so I called the dog and I closed the motherfucking door. And as you can see, dude, she's still terrified.
Beckett'ın kızının kapıda birini gördüğüne dair iddiası, onun soğukkanlılığı göz önüne alındığında endişe yaratıyor. Beckett, kızının yoğun tepkisi karşısında şaşkına dönüyor çünkü orada boş bir oda dışında hiçbir şey görünmüyordu. Bu açıklanamaz korku, Beckett'ın daha önce çektiği görüntüleri yeniden gözden geçirmesine yol açıyor. Kızının bu korkutucu olayla bağlantılı olabileceğinden şüpheleniyor. Beckett bir kez daha şu soruyla boğuşuyor. Kızı tam olarak ne görüyordu? Köpeğin bu şekilde tedirgin davranmasındaki sebep neydi? Olayın devamını izliyoruz.
Blakey, Mommy's gonna go open the door, okay? I'll be right back. It's okay. I'll be right back. And now she's hiding her face. Dude, what the fuck? It's okay, baby. Okay, okay, okay. Okay, it's okay. It's okay. It's okay. Okay, tell me I'm not...
Bir kez daha Beckett, incelemesi sırasında hiçbir şey bulamaz. Bu da korkusunu daha da artırır. Köpeğinin ve çocuğunun açıklanamayan tepkileri karşısında daha da korkmuş ve huzursuz olan Beckett, bu karmaşık duruma çözüm bulmak umuduyla videolarını yükler. Görünür bir tehdit olmamasına rağmen huzursuzluk devam eder ve Beckett, bu tuhaf olayla ilgili fikir ve açıklamalar aramaya başlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Videoyu böldüğüm için özür dilerim ama bir duyuru yapmam gerekiyor. KİCK platformu üzerinden cuma geceleri canlı yayınlar yapıyoruz. Sohbet ediyoruz ve korkutucu videolar izliyoruz. Seni de aramızda görmeyi çok isterim. KİCK kanalımın linkini video açıklamasında bulabilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Ian, Farah Okulu'nun etrafındaki gizemleri araştırmak için geri dönüyor. bin dört yüz yirmi ikide kurulan bu yapı, birçok nesle eğitim vermiş zengin bir tarihe sahip. Okul nihayet iki bin ikide kapandı, ancak şimdi terk edilmiş durumda ve Orta Batı'nın en çok perili yerlerinden biri olarak ün kazandı. İçeriye girme cesareti gösterenler, çocukların yankılanan kahkahalarından hayalet görüntülere kadar çeşitli ürkütücü karşılaşmalar yaşamışlardır. Söylentilere göre huzursuz bir hademe de bina içinde dolaşmaktadır. Tüm bu anlatılanlar içinde en korkutucu olanı, üst katta dolaştığı söylenen uzun, karanlık bir gölge figürünün varlığıdır. Ian, okulun içini dikkatle gezerken kısa sürede yalnız olmadığını fark eder.
Is anyone in here? There is definitely an eerie vibe in here. Hello? Is anyone in here? That sounded like running. Hello? Children? Thought I heard you playing. Holy! I just felt an ice cold breeze dart past me, as if a child just ran by. Are you running through these hallways?
Boş koridorlarda yankılanan net ayak sesleri görünmeyen bir varlığın habercisidir. Ian'ın duyuları keskinleşir ve orada bir hareket yakaladığını düşündüğü an bir kürenin hareket ettiğini fark eder. Yılmayan Ian, odaları keşfetmeye devam eder ve varlıklarla iletişim kurmaya çalışır.
If there's any children in here, could you move something? Could you tap on a desk? Could you call out your name? Okay, that was out here. I heard somebody out here. Could you yell out again? <gasps> That definitely came from in there.
Ian'ın dikkati, bir çocuğun sesi olduğu belli olan bir ses tarafından tuvalete çekilir. Durumu titizlikle araştırmak isteyen Ian, içeride canlı birinin bulunmadığından emin olmak için dikkatlice bakınır.
I don't feel too right looking for ghost children in a bathroom, but I'm gonna try to be as not creepy as I can. Hello? Okay, to be real though, I'm really just trying to confirm that nobody is in here, and I heard a little boy in here. So then where the heck did that voice come from? I heard it clear as day in here. Oh God!
Tuvalette Ian, bir çocuğun zayıf sesine benzer bir sesle karşı karşıya kalır. Ancak cesaretini kaybetmeden araştırmasını ikinci kata doğru sürdürmeye karar verir. Söylenene göre burada uzun boylu karanlık gölge figürü dolaşmaktadır. Ian bu katı dikkatlice inceler.
Hello? Mister Shadow Man? Are you up here? <sighs> Damn, looking down that hallway is so unnerving. If you're up here, could you make a noise? If you're down there, could you make a louder noise? I mean, do you actually have any real business being here? I can feel your energy right now. I feel your presence.
Ian, koridorda fotoğraflar çekerken yanlışlıkla şeffaf bir kafanın kapı aralığından dışarıya baktığını fark eder. Ian'ın her hareketini gözlemleyen bu kafa varlığına rağmen o an daha fazla çekinmeden incelemelerine devam eder. Ian, sonunda okulun o karanlık koridorlarından geçerek büyük salona ulaşır, ancak içindeki huzursuzluk duygusu giderek artmaktadır. Sanki ona bir şey yaklaşıyor gibidir.
Hello? If you're in here, could you come towards me? Holy sh! Okay, okay, that is terrifying. That is terrifying. Just calm down. Just calm down.
Önceki olayların etkisinden çıkamayan Ian, birazdan yaşayacaklarından habersiz araştırmasına devam eder.
And I feel like I'm being watched. Are there any spirits in this room? Okay. Holy. That came from one of those desks over there. Could you knock on that desk again? That was for sure this one. Oh my God. All right, I'm pretty for sure it's you. Could you tap on this desk? This specific desk? Could you tap on it again? Okay, it seems like every desk I ask for them to tap on, they tap on a totally different one. Okay, if that was you. <gasps> Oh my God! That orb just bolted! Okay, I'm gonna follow you. Oh my God! Oh my God. Oh my God. That desk just moved. Look at that.
Ian, etraftaki herhangi bir ruhla iletişim kurmaya çalışırken birdenbire bir masanın hareket ettiğini fark eder. Bir varlıkla yaşadığı bu ürpertici etkileşim Ian'ı oldukça sarsar. Olayı bir çocuk hayaletine bağlarken içinde daha karanlık bir varlık olabileceği şüphesi büyür. Olayın ardından dışarıdaki bir çocuk parkına yönelen Ian'ın dikkatini sallanan bir salıncak çeker.
Bir kamera kurarak daha fazla aktiviteyi yakalamayı amaçlar. Ancak o anda başına gelecek şeylerden habersizdir. Bir anda küçük bir hayalet figür salıncağın yanında belirir ve sanki salıncağı o hareket ettiriyormuş gibi görünür. Daha sonra bu hayalet figür salıncağın yanından uzaklaşırken gözlemlenir. Ian bu açıklanamaz fenomen karşısında büyülenir. Okul binasına geri dönen Ian, başka bir koridorda yürürken kendisine yakın bir yerde bir varlığın olduğunu fark eder.
Tell me I just caught that on camera. Oh, holy sh! That locker just opened by itself. Look. Oh my God. Dude. I don't even know what to say. Holy sh! That just happened out of nowhere. Just imagine how insane that would have been if that happened on command. <gasps> Oh my goodness, that one just flew open too now. Oh my God, I'm not gonna lie, I'm actually starting to get a little creeped out here.
Whew, all right. Let's just go up to it. Holy moly. Uh, could you move this locker again? Holy sh! Okay. All right. I'm really kind of getting a little freaked out now.
Birden fazla dolabın kendiliğinden açılmasının yarattığı rahatsız edici görüntü Ian'ı korkutur. Ian'ın attığı her adımda bir huzursuzluk hissi içinde olmasına neden olur. Yılmadan araştırmasına devam eder, asıl aradığı daha önce bahsedilen hademenin hayaletidir. Bodrum'a indiğinde gerçekten korkutucu bir şey olur.
Hello? Oh my God. Who's over there? Just press on, Ian. Just press on. Who's in there? Mister? Okay, okay. I heard that. That was clear as day.
Ian Bodrum'da araştırmasına devam ederken kulağına anahtar tıngırtısı gelir. "Merhaba, orada kim var?" diye sorar. Bu sırada duyduğu bir ses ona gitmesi gerektiğini söyler. Ian artık buradan ayrılma vaktinin geldiğini açık bir şekilde anlar. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.